Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de bir video çekeyim dedim. Uzun zamandır çekemiyordum. Yani birkaç gün oldu. Ee, şöyle bir toplu olarak göstereyim. Sonra yakından çekim yapacağım sizlere. Evet, şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Ee, arkadaşlar ilaçlama yaptım bitkilerime. Unlu bit için, böcek ilacı yani. Ee, ve suladım hepsini. Şöyle göstereyim. Renklenmeler devam ediyor çünkü e, arkadaşlar havalar mükemmel derecede soğuk devam ediyor yani, o yüzden. Mesela bu Blue Elf, şöyle göstereyim. Şurada bebişi var. Bu çok bebekli bir tür aslında. Baharda daha da bebek yapacaktır. Renklenmesi de çok güzel. Bakın şöyle göstereyim size. Blue Elf. Evet. Şöyle bir türüm vardı. Bunu ayırdım öbür büyük saksıdan. Ee, bunu çok seviyorum. Fat Liver. Görüyorsunuz renklenmesi böyle kanlanan bir tür. Ee, bu şekilde renklendi arkadaşlar. Yani her tarafında kır, e, renklenme yok. Böyle fırçayla boya serpiştirmişsin gibi. Çok güzel bir tür bu. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Çok da güzel renkleniyor yani. Nazlanmıyor öyle. Şöyle inşallah yavrular baharda. Bu da diğer Campton Carousel. Hem pembelikleri var hem de böyle alacalı, yani verigate gibi. E, verigate gibi değil, verigate bir tür zaten. E, çok güzel ya. Ben bunu çok sevdim. Yani güzel bir tür bu şekilde. Şu Metallica Pearl arkadaşlar. Bu yeni yeni daha e, küçük küçük minik kökleri var. O yüzden hani kendine daha yeni yeni geliyor, öyle söyleyebilirim. Bu Gilva arkadaşlar. Bebişi de renklenmiş hatta. Başka bebişi var mı diye bakıyorum. Bakın şuradan da bebiş geliyor. Evet, yeni gördüm şu anda. Burada da bebiş var. Evet, bol bebekli bir türümüz bu da. Çok güzel. Çok seviyorum kendilerini. Şurada Pink Donna bu arkadaşlar. Bu tam istediğim gibi renklenmedi aslında. Daha güzel renklenen bir tür. Şu Luella. Şöyle göstereyim. Kocaman bir Luella bu. E, saksısını taşmış durumda aslında. Hani saksısını değiştirsem hmm, güzel olur. Arkadaşlar bu şekilde. Şurada bir polidonisim var. Bu çok büyüdü ya. Çok güzelleşti. Yani renklenmesi de var bu türün. Yani hmm, sevdim yani. Klasik ama çok güzel bir tür. Klasik olmasına rağmen.
Şurada bir Noble Noble Red bu. Çok güzel ter, e, renklenen türlerden bir tanesi. Dün akşam canlı yayın vardı Aysel'in Çiçekleri kanalında. Orada bir Noble Red daha vardı. Cluster Form. Ee, çok güzel kıpkırmızıydı. Onu da aldım arkadaşlar. Size geldiğinde video çekerim, mutlaka görürsünüz. Ama çok beğendim yani. Arzemin saksısını değiştirdim. Yeni saksısını aldım. Çünkü çok fazla bebeği vardı. Ee, bakın şuralar hep komple bebek dolu arkadaşlar. O yüzden artık kendi özel saksısını aldım bunu. Ee, öbür kalabalık saksıdaydı. Kalabalık olan saksıyı böldüm daha doğrusu. Ona başka bir şey diktim. Göstereceğim size de şimdi. Ayrıca böyle çilli, pembişlenen bir tür. Ee, güzel bir tür bu da. Evet, şurada Markus'um var. Markus'u da ayrı bir saksıya aldım arkadaşlar. Çünkü Markus da bebek dolu bakın. E, o saksıya baharda sığmayacaklardı. Kocaman e, oldular. Bu şekilde böldüm. Şurada kalanşolarım var. Bunlar da çok güzel oldular. Bakın gül formunda renkli. Bu zaten bayılıyorum buna. Bu kalanşomu çok seviyorum. Ee, çok tatlı bir tür. Ee, kenarları böyle bordo. Asıl renkleri çok daha güzel kameraya yansıdığından aslında. Şöyle göstereyim size. Bu da diğer bir tür kalanşo. Bu çiçeklenecek sanki, öyle görünüyor. Bakın arkadaşlar, bu pendens gibi olan kotiledon e, hala açmadı görüyorsunuz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu çiçekleri büyük açacak bu sefer sanırsam. Çünkü rozetleri çiçeklerin çok büyük. E, o büyük açarsa gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet, şurada diğer türlerim var. Şu Fred'im biliyorsunuz, kocaman dev. E, şu Sunburst. Çok güzelleşti bu ya. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar tatlı. E, kenarları tamamen pembeleşti, kontürlendi. Aslında göründüğünden daha güzel biliyor musunuz rengi? Şu an kameraya ben bakıyorum, rengi tam yansımıyor bile. Daha güzel, çok tatlı bir türmüş bu. Bayıldım diyebilirim yani. E, Aeonium'ları da seviyorum. Yani Aeonium'ların da bazılarını seviyorum. Bu da onlardan biri yani, çok sevdiğim bir tür. Şu da diğer bir e, Agavoides türü. Bunu araştırdım ben. Agavoides Aquaman olarak buldum arkadaşlar. O da şuradan bir şey geliyor ama yavru mudur, çiçek dalı mıdır emin olamadım. Çiçek dalına benzemiyor. Sanki yavru gibi duruyor ama bakalım göreceğiz.
Evet, şurada granovyalarım var. Bunlar çok güzel oldular arkadaşlar. Aynı matruşka gibi. Böyle gülün içinde güller çıkıyor. Her bir yapraktan yeni gül formunda e, rozetler veriyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey yani. Çok güzel, mükemmel bir şeysin. Bayılıyorum e, buna da. E, şu yapraklardan mesela altlardan hep rozet çıkarıyor. Bunlardan da çıkaracak. Yani matruşka gibi bir şey bu. E, gül içinden gül çıkıyor sürekli. E, yazın bunlar uykuya geçiyor arkadaşlar. Ondan sonraki e, yazın sulamıyoruz. Ondan sonra tekrardan e, açılıyorlar. E, yapraklarını temizleyip dikiyoruz ve e, bakımını yaptıktan sonra sonbaharda yine böyle güzelleşiyor bu güzel kız. Şöyle göstereyim. Yani inanılmaz bir tür, gerçekten çok güzel. Şurada bir Atlantisim vardı arkadaşlar. Bu yaprak kuruttu. Bayağı bir kuruttu. Toparlanamadı. Uyum problemi yaşadı. Ben onun bütün alt yapraklarını aldım. Öyle söyleyeyim size. Sadece şu ortasını bıraktım. Ortası sağlam. E, gövdede bir sorun yok bu arada. Şu şekilde büyüyecektir diye düşünüyorum. Size gelişmeleri de gösteririm. Şurada çok güzel bir tütibansım var. Kocaman rozetleri var arkadaşlar bu tütibansın. Ve böyle bal renginde oldu bu. Yani ne kadar yansıyor bilmiyorum ama aslında çok tatlı bir tür oldu. Şöyle bir aranjmanım var biliyorsunuz. Bakın yavru da büyüyor burada. Lola bu. Lola, Lola'nın bebeği. Burada çiçeğe durmuş. Çiçeğini koparmadım. Bakalım bunun çiçeğini de merak ediyorum. Şu sedum bayağı büyümeye başladı arkadaşlar. Yani çok güzel oldular. Şunlar artık köklendi. Bunlar benim köklendirmek için beklediğim sukullarımdı. Ee, arkadaşlar böyle bir tür yeşil e, renkli bir tür. İsmini bilmiyorum ama çok tatlı bir tür bu da. Şurada bakın Violet Queen var. Gloria var. Violet Queen'in de renklenmesi çok güzel. Yani e, bu da bebekli bebek yapan bir tür. Ben bunu arkadaşlar köklendirene kadar aylar <laughs> geçti ya. Köklenmedi. En son şey yaptım ben. Hani size de tavsiye ederim. Böyle uzun süre köklenmeyen türünüz varsa. Evde benim normal bitkilerim var ya, salon bitkilerim. Onların dibine koydum kuru toprağa. Evde yani içeri aldım. İçeride hemen köklendiler. Demek ki soğuktan köklenmiyorlarmış. E, ama e, şöyle toprağınıza güveniyorsanız, yani toprağınızda herhangi bir böceklenme, sineklenme yoksa e, siz de aynı sistemi uygulayabilirsiniz. Evde içeride köklendirdim ben bunları ve başarılı da oldu, sonuç tuttular arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çok güzel Violet Queen. Evet, Gloria şöyle Çok sevdiğim bir tür yine. Şurada debi var. Kocaman oldu bu debimde. Renklenmesini zaten görüyorsunuz. Tam yansımıyor arkadaşlar da göründüğünden daha mor böyle pembe. Çok güzel bir ton. Uçuk pembe böyle. Şu çok güzel oldu. Baron Volt bakın. İlk diktiğimdeki halini bilmiyorum hatırlıyor musunuz da. Yani çok güzel güzelleşti. Ee, bayağı büyüdü. Saksısını da artık doldurdu yani göz dolduruyor. Şurada bir aqualisim var. Şunlara bakın. Sedum Joyce. Renklenmeye başladı. Bir şey düşürdüm şu anda. Neyse problem yok. Tamam. Sedum Joyce arkadaşlar çok tatlı. Evet şurada ee, bunlar da Springtime. Bakın çiçeklerimize çok güzeller. Bu şu saksıyı doldursun istiyorum aslında Springtime. Şurada da e, Lola'ya benzeyen tür var ya, Echeveria derecena. Bu Lola'ya benzeyen bir tür aslında. E, bu da çok güzelleşti burada. Bakalım göreceğiz nasıl gelişim gösterecek. Şurada minik minik sedumlarım var. İki tane. Şu da Echeveria Ester. Aslında bu da çok güzel renklenen bir tür. Şurada çiçek var. Çiçek geliyor. Şöyle bir aranjman. Evet. Albertlerim. Albertlerim arkadaşlar. Evim havalimanına yakın olduğu için sürekli uçak geçiyor çekim yaparken. O yüzden ses gelebilir. Kusura bakmayın. Arada durduruyorum. Evet. Albertlerin renklenmesi çok güzelleştiler. Bunlar da tuttu arkadaşlar. Şuna bakın, şuna şuna. Allah'ım çok tatlılar ya. Bir saksı dolusu Albert'im var. Biliyorsunuz bunların hepsini yüz T L'ye falan almıştım. on altı tane rozet yavrulu. Çok iyi fiyata aldığımı düşünüyorum. Bu da çok güzelleşti bu kız. Bunun çiçekleri çok tatlı oluyormuş. Bakalım göreceğiz. Graptoveria e, Altair bu. Çiçekleri Tacitus'a benzeyen, böyle kol atarak büyüyen bir türmüş. Şurada çiçekte. Bakalım göreceğim çiçeğini. Gerçekten öyle mi? Tırtıl sukulentim arkadaşlar. Saksısını doldurdu. Ben de tam bunu istiyordum zaten. Saksısını doldursun istiyordum. Yine şurada bir krasulam var. Bu çiçek açınca güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir sıradan bir bitki otmuş gibi görünebilir size. Ama çok güzel gelişti bu. Yani saksıyı komple doldurdu. Ee, çiçek açarsa da size göstereceğim. Çiçekleri çok mü- mükemmel. Asıl size göstermek istediğim bitkim mister Missus pardon Missus Richard. Ee, Richard arkadaşlar bütün şeyler, bebişler artık doldu, dolgunlaştı, form aldı. Ee, mükemmel bir tür. Yani çok bayıldım. Şöyle de göstereyim size yakından. Bakın şu rozeti oldukça büyük. Rengi pes pembe olan çok tatlı bir tür.
Bunun başından e, tepe çeliğini almışlar. Gövdeden bu kadar yavru vermiş. Ama bunun saksısını baharda değiştirmeyi düşünüyorum. Şöyle daha güzel porselen bir saksı alacağım buna. E, orada büyüsün. İnşallah yeni bebekler de verir bana. Çok tatlısın ya. Çok seviyorum seni. Şurayı şöyle bir göstereyim ya. Şu renklerin güzelliğini şöyle bir. Çok güzel arkadaşlar. Yani e, insanın gerçekten stresini alıyor, gerginliğini alıyor. Ha, bilmiyorum, ben de öyle oluyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum ama ben e, bunlarla vakit geçirdiğimde inanılmaz mutlu oluyorum. Çok e, çok m, enerjim değişiyor gerçekten. Yani insan bunlara bakınca nasıl mutlu olmaz? Bakın bu nasıl güzelleşti. İlk geldiğinde böyle değildi arkadaşlar bu. E, tamam dolgundu falan ama renklenme mükemmel oldu yani. Heart Delight arkadaşlar. Böyle şuraları drop bunun. Droplu bir tür. Ama saksıyı doldurdu yani. Güzel tatlı kız seni. Şu pikruzun güzelliğine bakar mısınız? Ya sen nasıl bir şeysin böyle? Nasıl bir şeysin? Nasıl bir şeysin? İnternette gördüm. Ee, bir tane bir yerde şey yapmışlar. Hmm, bu pikruzları bir evin duvarına, eski bir duvar, toprak duvarın araları, öyle düşünün. E, o topraklara böyle pikruz, e, değişik sukulentler dikiyor kadın. Daha sonra o sukulentler o hep dışarıda kaldığı için zaten dışarıda kalan sukulentler daha güzel gelişiyor da. Orada öyle bir gelişiyor ki bu pikruzlar var ya, inanılmaz olmuş kadının yani, çok güzel. E, bu da pikrus diye aldım ama ikisi çok farklı değil mi arkadaşlar? Bakın bu daha böyle pembiş gibi. Bu da böyle bir tür. Acaba farklı mı? İkisini de pikruz diye aldım ben. Farklı satıcılardan aldım ama bilmiyorum, anlamadım. Şurada mini bel var. Şu mini bel, e, bakalım ben bundan aslında tepe çeliği almak istiyorum ama alsam acaba çoğalır mı ya da almayayım mı, böyle kalsın mı bilemedim. Şu Rainbow Candy çok güzel. Bu da yani e, iyi ki almışım dediğim türlerden. Bakın çiçekleri var artık. Çiçeklenmiş. Ee, şöyle herhalde pembiş pembiş çiçekleri olacak. Kesmek istemiyorum çiçeklerini, görmek istiyorum. Şurada Blue Apple. Blue Apple'ın aslında tepe çeliğini almak istiyorum. Bir denemek istiyorum. Acaba rozet verir mi? Ama çok da kıyamıyorum buna. Bu güzelliği de bozmak istemiyorum. Göreceğiz. Bunun arkadaşlar ismi Echeveria Elegans'ın bir türü bu. Ama e, tam adını bilmiyorum şu anda. Unuttum. Masmavi, böyle buz mavisi bir tür ve çok bebek yapan bir tür. Bakın her yeri yavru dolu bunun. Yani kocaman böyle top şeklinde, daire şeklinde büyüyor. Çok güzel değil mi? Yani ben değişik bir tür. Böyle buz mavisi bir tür. Saksısıyla da uyumlu oldu bu. Çok güzel oldu.
Şurada da yine bir gilva var. Diğer gilvadan değil bu. Biraz daha farklı. Gilvanın da türleri var arkadaşlar. Mesela bu turuncu gibi. O daha pembe gilva. Şu siyonum. Bu da çok güzel büyüdü. Bunu da damladan Bunu da damladan almıştım Aysel'in çiçeklerinden. Bakın çok güzel renklendi. Ya siyonlar zaten ayrı bir güzel. Aynı gelin buketi gibi. Bu büyüdü yani, bu saksıyı bilmiyorum ama ay, saksısını herhalde dolup taşıracak gibi duruyor. Şu anda bile büyük kocaman oldu. Bu arada canlı yayında e, yine Aysel'in çiçeklerinden mükemmel bir siyon aldım. Tam bir gelin buketi. O kadar kocaman ve büyük ki size göstereceğim onu da. Gerçekten çok güzeldi. Dayanamadım. O kadar büyük ki bir saksı dolusu gelir. Size de göstereceğim mutlaka. Şurada Echeveria Little Fairy. Bu yine uçak geçiyor. Bu arkadaşlar çok güzel, harika bir tür bu da. Tavsiye ederim yani, alın. Linguas'ım. Çok tatlısın ya bebeğim, çok tatlısın. Böyle güzel güzel büyüyor. Bu linguas'ın böyle şuralarında falan değişik şeyler var. Linguas'lar böyle mi acaba, farklı bir tür mü diye de düşünüyorum bu. Victor'um arkadaşlar renklenirse, ay şey renklenirse diyorum, çiçek de çiçeklerini açacak. Şurada şeker pembesi olan opalinam var. Bu da çok tatlı renklendi. Güzel oldu yani, görüyorsunuz, rengine bakın. Mükemmel. Bu da öyle çok tatlı. Yani bu da bir Agavoides türü. Böyle ojeli bir tür. Agavoides'lar da ayrı bir güzel yani şimdi. Bu benim kendi e, siyonum. Yani bu yerli olan, ithal olmayanlardan. Bu da çok tatlı. Yine güzel, bebekli. Bakalım ne kadar büyüyecek, göreceğiz bunu da. Şurada Orion'um var. Orion da çok büyüdü. Devasa bir şey oldu yani arkadaşlar. Rengi de mükemmel. Şu Blue Minima. Ee, Echeveria Minima Blue ya da Blue Minima, bilmiyorum, adı değişiyor. Şöyle renklenmesi de bunun yaprak uçları pembeleşiyor, tırnaklanıyor. Böyle tatlı bir kız oluyor işte yani. Harika bir şey oluyor. Seviyorum ya. Hepsi çok güzel. Şimdi şurada Devler Ligi var. Devler Ligi diyorum çünkü kocamanlar arkadaşlar bunlar. Şu saksıyı alayım da öyle göstereyim size. Bu benim perlem. Aşığım buna. O rengi var ya arkadaşlar, mükemmel bir mor aslında ve kocaman mükemmel bir e, dev bu. Mor bir dev. Mor rengini çok severim. Böyle kocaman mor bir çiçeğim var. Yani çok güzel değil mi? Ben e, çok seviyorum bunu. Şu kıvırcık kızım Meridien.
Rengini kaybetmedi ve bakın yeni yapraklar geliyor ortadan. Çok güzel. Bu Echeveria Carnival koca bir dev. Bakın yaprak kuruttu. E demek ki artık kökleniyor. Yavru kuş. Kocaman bir kız. Şöyle göstereyim size. Dev dev yani e, dolduruyor şurayı. <laughs> Şöyle kocaman. Elimden büyük yani ve benim elim küçük değildir. Kocaman şöyle bir dev. Harikasın ya. Çok seviyorum sizi. Şurada aloe var. Ben buna şöyle bir saksıya koydum. sıfır yirmi altı arkadaşlar. Ay bu çok büyüse ya. Yazın inşallah kaybetmem bunları küçük diye. Bilmiyorum. Risk aldım. Aldım küçük küçük ama İnşallah kaybetmem. Çok tatlısın ya. Çok seviyorum bunu da. Şu Opalina dev kız. Şöyle boyunu göstereyim size. Saksıyı artık aştı yani bu. Dev bir şey oldu. Şu Purple Delight. Akşam canlı yayında da vardı da ben o sırada uyuyakalmışım. Fiyatını bilmiyorum. Orada kaç liraydı Damla'da. Şöyle. Çok güzel ya. Çok güzelsin bebiş. Bayılıyorum sana ya. Evet arkadaşlar bakın Fabiola çiçeği açtı bir tanesi ama nasıl güzel, nasıl güzel. Sen nasıl tatlısın böyle. Hepsi açınca hemen bir story, hemen story atacağım Instagram'dan. Böyle hepsi bir açsın da bu türün çiçekleri çok güzel arkadaşlar. Fabiola alın mutlaka. Kendi de çok güzel bir tür. Renkleniyor da bakın. Kontürleniyor yani. Böyle çizgilere bordo oluyor. Çok tatlısın yani. Bu da yine diğer çiçeği güzel bir tür. Ramilette. Bakın şöyle o da aynı Fabiola gibi çiçekleri çok tatlı oluyor. Ya bunun artık bebek vermesi <laughs> lazım. Bebek verse çok güzel olur. Şurada Morning Beauty var. Şurada bir H E yine Perle'nin cluster formu. Böyle gösterdim. Şimdi uzun bir video olacak bayağı. Şu pistaçlar. Pistaçı çok güzel bir grapto. E, kenarları sarı sarı oluyor. Çok güzel oluyor. Şurada stahlilerim var. Çok güzel büyüdü bunlar da bakın. Dibi yavru dolu ve bordo olan bir türmüş sanırım. Aqualis'im arkadaşlar. Lovely Rose'lar. Canlarım ya çok tatlı. Bu arada yaprak yatırınca Lovely Rose çok bereketli bir tür zaten biliyorsunuzdur. Ellen'larım. Bakın.
Aslında çok da heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü dün canlı yayında harika, efsane türler aldım, size öyle söyleyeyim. Yani size göstermek için sabırsızlanıyorum. Hepsi çok güzeldi ve cluster formdaydı arkadaşlar. Ee, yani böyle çoklu, çoklu türler olmalarına rağmen, böyle dolu dolu olmalarına rağmen fiyatları da acayip iyiydi. O yüzden çok güzel bitkiler aldığımı düşünüyorum. Bu aldığım reçelli bir tür. Bakalım yazın bundaki değişim nasıl olacak? Çok merak ediyorum yani. Snow Angel. Bir tane denemek için aldım böyle reçelli bir tür. Bu Dondo. Bakın. Şöyle tombalak bir şey oluyor bu Dondo. Echeveria türü bu da. Güzel bir tür. Renklendi yani. Echeveria Dondo. Şurada Crispat Beauty. Minik bebek olarak aldığım biliyorsunuz. Bu da henüz tabi büyümedi. Daha çok erken. Yeni aldığım için. Bunlar Agavoides türüm. Şöyle göstereyim bunları da hızlıca. Şu Peach Bright. Şu lipstick'im arkadaşlar. Bakın. Renklendi artık e, kenarları. Çok güzel oldu. Şu Dusty Rose'a ne demeli? Yani ne güzelsin ya. Ne tatlısın sen. Yani bu renk, bu form. Harikasın. Çok sevdim bunu da. Dusty Rose mükemmel tür. Bu da Echeveria Dix, Dix Pink mi neymiş? Öyle bir türmüş. Ben bunu e, First Lady diye aldım satıcıdan ama bu First Lady değil arkadaşlar. Ama rengi güzel. Yani renklenmesi çok güzel. E, o yüzden satıcıya şu anda <laughs> kızmadım. Farklı renklenmeseydi çok sinirlenirdim de. E, dolap uygulamasından almıştım ben bunu. Şurada güzel kızlarım var. Şu çok güzel. Echeveria Ghost Pink ama yap, ölüyor mu? Ne yapıyor? Şöyle bir sorun var sanki bunda. Yaprak kurutmuş. Bir şey olmaz inşallah. Bilmiyorum. Böyle pudra pembesi. Şurada bu çok güzel. Ee, Mebina aslında bu. Sevdiğim tek Mebina bu benim. Diğer türlerini sevmiyorum. Bu pembeleşen pink Mebina. Altı bebek dolu arkadaşlar bakın. Diğer Mebinalar böyle çok sevmedim yani. Onlar da seven vardır belki ama ben bunu daha çok sevdim. Pes pembe çok güzel. Tatlış bir tür bu da. Şu yavrularını büyütüp bu saksıyı doldurduğunda mükemmel olacağını düşünüyorum. Tabi saksısı değişecek büyüdükçe. Nana var. Şurada işte ayı patisi verigata olan. Bu da çok güzel oldu. Gül formunu aldı tamamen. Reiz'im. Arkadaşlar Reiz'i çok güzel. Armstrong yine gözde sukulentlerimden bir tanesi. Saksısını da doldurmaya başladı. Tuttu arkadaşlar bunlar toprağına artık. Tamamdır. Gerisi kolay yani. Romeo Rubin.
Yani renkler mükemmel yani zaten görüyorsunuz. E, soğuklar devam ettikçe renkler güzel kalıyor. Bu da Echeveria yine Little Fairy. Bakın şöyle bir tür. Kaselere diktiydim bunları biliyorsunuz. Tuttular bu arada. Kaselerde mutlular şu an yani. Ee, şu yine bir Agavoides türü. Çiçekte şu anda. Bunlar büyüdü ama arkadaşlar kaseye koyduktan sonra bile büyüdü. Şuna bayılıyorum zaten. Bu tırnaklar, bu güzellik çok tatlı yani. Arkadaşlar koca bir e, rozet olur inşallah bu da. Bu da yine bir Agavoides türü. Kenarları vişne çürüyor arkadaşlar bunun. Shavianam. Trompetti. Trompetti arkadaşlar bu ama bu istediğim formu hala alamadı yani. Daha güzel olmalıydı. Şurada şöyle göstereyim. Genel bir görüntü alayım kaktüslerimi. Burada kaktüslerim var. Çiçekteler bazıları. Şurada şöyle türlerim var. Şurada graptom var. Yapraktan büyüttüm bunların hepsini arkadaşlar. Bakın hepsi yapraktan. Kocaman kocaman rozetler olmaya başladılar. İlkbaharda artık bu saksı dolacak diye düşünüyorum. Böyle şu saksım var aranjman şeklinde. Siboldiler bakın uyanıyor. <coughs> Şurada e, diğer bir sedum türüm var. Şunları da göstereyim size hızlıca. Bunu eşim almış arkadaşlar yüz birden. <laughs> Ama çok tatlı değil mi? Güzel yani. Şunun kelle aldım. Henüz bir bebek yok. Göreceğiz. Bakalım. Komik stumlar. Çok güzeller. Şöyle aynıyonlar. Göstereyim hızlıca. Şu renklenmeye bakın. Aeonium Lindley sevda ağacı arkadaşlar. Bakın renklendi. Kivi renklenmeye başladı. Şurada ortasına oyduğum Green Rose. Bakın kaç tane yavru verdi arkadaşlar. Ortasına oyun. Hiç korkmayın. Böyle. <coughs> Yine bir şey düşürdüm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, böyle ara ara videolar e, fırsat buldukça çekmeye çalışacağım. Ee, videomu beğendiyseniz e, çok mutlu olurum. Ee, ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.